Adım Recep Ali Topçu, Adel Armatür ve Vana Fabrikaları AŞ Yönetim Kurulu Başkanıyım. Uyumsoft liox ERP esnek yapısı sayesinde iş süreçlerimizi daha iyi yönetebiliyor, daha hızlı karar alabiliyoruz. Müşterilerimiz, çalışanlarımız, kamu ve tüm ekosistemimiz içerisindeki ilişkilerimizi daha güvenli, daha sağlıklı yürütme açısından ERP'nin buradaki desteği bizim için çok önemli. Bu süreç içerisinde biz ilişkilerimizi ERP'miz vasıtasıyla daha sağlıklı zeminde yürütebiliyoruz. ERP sistemini firmaların, işletmelerin geleceğe yaptığı en değerli yatırımlardan biri olarak görüyoruz. Çünkü eğer araçlarınız size yeterince hizmet veremiyorsa uzun yolculuklara çıkmanız, uluslararası anlamda işbirlikleri geliştirmeniz çok da kolay olmuyor. Bu arada tabii ki sistemin ulaşılabilirliği, kullanılabilirliği, erişilebilirliği anlamında ERP sistemimizi biz başarılı bir şekilde kullanıyoruz. ERP sistemimiz dönüşüm, dijitalleşme ve denetim süreçlerimizi etkin bir şekilde yürütme anlamında bize önemli katkılar sağlamaktadır. Bu kullanım esnasında zaman, para, emek tasarrufu sağlamaktayız. Uyumsoft ERP'nin güncel ve yeniliklere açık olması ve taleplerimizi yerine getirmesi sayesinde biz de piyasadaki yeniliklere kısa sürede adapte olabiliyor, uyum sağlayabiliyor ve daha güvenli olarak yol alabiliyoruz. Uyumsoft ekibine, ailesine, her bir bireyine gönülden tekrar teşekkürlerimi sunuyoruz. Yolculuklarının ve üstün başarının daim olmasını diliyoruz.